Yapmış.
Şimdi peygamberlerin dinlenebilir olması onların çelişkisiz olmasından kaynaklanıyor. Yani peygamberin bize geldiğini düşünelim. Biz onu niye benimsemek zorundayız? Ben peygamberim demesi yeterli mi?
Yok.
Değil. Bakacağız icraatlarına, söyledikleri şeye bizim fıtratımıza göre en uygunu, en çelişkisizi. Zaten Harun ve Musa'nın Firavun'a karşı gidişi ve onlarla tartışması da bu değil miydi? Getirin mesajı da bundan kaynaklanmıyordu.
Evet.
Size uygun olan çelişkisiz sistem, Rabbil Alemin'in çelişkisiz yasaları bunlardır.
Evet.
Bence mucizeyi böyle anladığımız zaman çelişkisiz olmaktır mucize. Mesela geleneksel insanlar korkularından soru soramıyorlar hocam. Hakkı abi. Mesela şu soruyu soramıyorlar. Allah'ın adalet sıfatı yeryüzündeki bütün insanlara hakikatlerini aynı şekilde tecelli ettirmesidir. Mucizeyi böyle bir anlam yüklediğin zaman mucizeyi sen kainatta da görürsün, bu düzende de görürsün, peygamberin zamanında yaşarsan onun sözlerinde de görürsün ve Allah'a yaklaşırsın. Ama sen mucizeyi bir grup insanın gördüğü bir olay olarak yorumlarsan bu Allah'a hakarettir. Çünkü onlara gösterdiği şeyi bize göstermemiş olur. Şimdi o yüzden geleneksel kalıpların içerisinden gelen insanlar gördüklerini alıyorlar, eksikleriyle beraber yanlış yola gidiyorlar.
Evet.
Ama sorgulayan insanlar, bugün gençlerin birçoğu geleneksellerden dini anlayamıyor veya geleneksel düşünce onları tatmin edecek bir çelişkisiz din ortaya koyamıyor.
Yok kardeşim.
Ve bu çocuklar gerçekte seküler veya ateist veya deist gibi kavramlarla kendisini tanımlıyor. Ama bu insanlar bir İmam Hatip öğrencisinden veya geleneksel tarzda Müslümanmış gibi yaşayan insanlardan daha dürüst, daha akıllı, daha ilkeli.
Evet.
Şimdi bu gerçeği anladıktan sonra bizim bu toplumun gençlerine yeni bir dille ve sondan başa değil baştan sona, yani önce Allah'ı konuşarak ve böyle saf çocuğun her türlü soruyu sorup da cevabını araması psikolojisiyle sosyolojik bir tarzda söylemler geliştirmemiz gerekiyor. Ve çağımızın en önemli sorunu bu bence.
Evet. Evet.
O metodu takip etmek gerekiyor.
Evet. Şimdi 44'ü okuduk. Diğer konumuz neydi?
Nur 35'ti değil mi?
Salat ve namaz demişti.
Ben onda tekrar bir
Yani
Ha, evet.
şey. Şimdi Hakkı abi sen namazı biçimlendirmediğini söylüyorsun. Ama senin namaz hakkındaki fikirlerin bayağı bir farklı. Şimdi sen bu yeni fikirlerini kişisel olarak mı kabul ediyorsun?
Yok yok.
Yani ben Kur'an'dan böyle anladım. Bunlar benim kişisel düşüncelerim mi diyorsun? Yoksa bu hakikattir. Şimdiye kadar yanlış anlaşıldı. Bundan sonra böyle mi anlaşılmalıdır diyorsun?
Evet. Evet. İkinci şeyde. Bak neden bak kardeşim.
Yani 1500 yıldır yanlış anlaşıldı.
Evet.
Şimdi Anlayanlardan
Bu yanlış anlaşılmıyordu. Bu saklanıyordu.
saklanıyordu.
Bu saklanıyordu.
Bilerek bildirmiyordu.
Benim şeyi okudun mu sen? <clears throat> İslam dininin temel direkleri.
Yok, onu okumadım. YouTube'da daha çok videolarını izliyorum.
Değil değil. Sen şimdi o YouTube'daki işte laf bir saate yarım saate söylenen şeylerden işte öyle şey değil. Bak İslam dininin temel direkleri. Bak bu İstanbul Dükalığını da yıktı o. Dört kavram. Burada
Peki Hakkı abi bu namaz hakkındaki yeni fikirlerin, düşüncelerin yayılacağına, bütün topluma hakim olacağına ya da bütün İslam alemine hakim olacağına inanıyor musun?
İnan, hayır hayır umurumda değil ki.
O zaman kişisel olmuyor mu Hakkı abi?
Hayır hayır yok kardeşim o değil bak. Ben şimdi istiyorum ki bak size bir şey anlatayım. Benim gönlüm ister ki bunu Yaşar çok dinledilerler.
Namaz mı?
Hayır hayır. Şu mübarek Kur'an'ı var ya. Yok 3 yaşında Kur'an öğrenmiş. Yok 5 yaşında Kur'an olmuş. Yok hoca gibi 6 yaşında hafız olmuş. Anlatabildim mi? Yok 20'sinde fakülte bitirmiş. Profesör olmuş. Adamlara değil. Kur'an'ın indiği dönemdeki Arapçayı yüklediğin bir makine olacak. Veyahut da hiç din, iman, Allah vesairesi bilmeyen bir adam yetiştireceksin. Anladın mı? Bu metni, Kur'an metnini onun eline vereceksin. Ondan çıkanı alacaksın. İnanın dini en iyi oradan alacak.
Peki Hakkı abi.